Abi, ben şimdi ne yapacağım? Ölüm. Gerçekten bu kadar can acıtır mı? Bilmiyorum. Ama siz, sen de Oğuz da hiç tereddüt etmeden ölüme yürüyorsunuz. Arkanızda annenizi, sevdiklerinizi, bütün bir hayatı bırakıp gidiyorsunuz. İşte bu yüzden sordum. Ama şunu da biliyorum. Birine gerçekten güveniyorsan o bağ kolay kopmaz. Böyle ilişkiler ömürlük olur. Bu sırada Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde izleyicileri çarpıcı gelişmeler bekliyor. Özellikle Zeynep karakteriyle ilgili ortaya çıkan bilgiler hikayenin yönünü bambaşka bir noktaya taşıyacak gibi. Kulislerde konuşulanlara göre Zeynep, yüksek ihtimalle yeni sezonda dizide yer almayacak. Bu da bizleri duygusal ve unutulmaz bir veda sahnesinin beklediği anlamına geliyor. Sezon finali yaklaşırken Zeynep'in trajik bir şekilde hayatını kaybedeceği konuşuluyor. Bu sadece izleyiciyi değil, aynı zamanda Halil İbrahim karakterini de derinden sarsacak ve onu bambaşka bir insan haline getirecek bir kırılma noktası olacak.